Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugünkü açılımımızın konusu aramızda her şey bitti mi yoksa? Yoksasına bakacağız artık arkadaşlar. 3 farklı objemiz var. Şöyle bir filimiz var. Bir kaplumbağamız var. Ve bir de devemiz var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini seçin. Açılıma hemen başlayalım diyorum. Evet, iki farklı destemiz var. Bir tane de yardımcı deste alacağım her zamanki gibi. Evet. Aramızdaki her şey bitti mi yoksa diyoruz arkadaşlar. Evet, ben seçtiğinizi varsayıyorum ve şu küçük sevimli filimizle başlamak istiyorum. Evet, yerimizi de aldık. Çok güzel. Aramızdaki her şey bitti mi yoksa diyoruz arkadaşlar. Bakalım bize neler söyleyecek. Evet, kendi kendine kartlarımız atmaya başladı. Bakalım kendini. Korkular var arkadaşlar. Korkular var. Çok korkular var. Ama büyük de bir aşk var. Kendi kendine açılıp duruyor bunlar. Hemen başlayalım. Aramızdaki her şey bitti mi yoksa diyoruz. Şimdi burada aslına bakarsanız fırsat kollayan, bu fırsatları arayan bir kişi var. Ama şu anda eylem aşamasına gelememiş bir türlü. Bir türlü eylem aşamasına gelememiş. Evet. Eylem bir türlü gelmiyor hala. Ama çok fırsat arıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar çok fazla şey düşünüyor. Kafası çok dağınık. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şöyle mi yapsam, şu yoldan mı gitsem, bu yoldan mı gitsem, öyle mi yapsam? Artık yani böyle kafası ambale olmuş. Aslında bu ilişkide kendini de yargılamıyor değil, yani yargılıyor arkadaşlar. Fakat bu kişi kararını almış. Kararını almış ama bir türlü bu eylem aşamasına geçememiş daha. Eylem aşamasına geçememiş çünkü nasıl yapacağını, nasıl kotaracağına dair kafasında bir şey oturtamıyor. Yani bir kararını almış, tamam eylem bir şeyler yapacağım. Ama ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapmalıyım? Dediğim gibi çok fazla da kendini yargılamış. Devam ediyoruz bakalım.
Yani şimdi olaylara içindeyken kendi gözünden bakmış hep. Hani sizin tarafınızdan hiç bakmamış. Hiçbir zaman empati yapmamış arkadaşlar. Hep kendi tarafından, hep kendinin haklı olduğu yönünde bir çıkarım yapmış. Ama şimdi artık kendini yargılıyor. Evet. Evet. Daha geniş perspektiften bakıyor. Daha böyle büyük resme bakıyor ve gerçekten o kadar da hani haksız olmadığınızı görüyor şu anda. Evet. <laughs> Evet. Şimdi gözü kara bir şekilde başlamak istiyor da nereden başlayacağına dair kafasında bir şey gelişmemiş daha. Ona bakacağım şimdi biraz sonra. Gelişmemiş yani. Bu arada arkadaşlar bu kişi değişik kişilerden danışmanlık alıyor olabilir. Fal baktırıyor olabilir, tarot baktırıyor olabilir. Ya da belki bir takım ritüeller geliştiriyor olabilir kendi kendine. Sizinle hani daha kolay iletişime geçmek ya da daha kolay birlikteliğe geçmek adına bunları yapıyor olabilir. Evet. Şimdi bir değişim, bir dönüşüm süreci var. Bir değişim ve dönüşüm süreci var. Bu arada bir kart attı. Onu da hemen buraya koyacağım. Evet. Korkuları var. Haksızlık yapmış çünkü. Çok fazla haksızlık yapmış. Size karşı çok fazla haksızlık yapmış. Şimdi bu haksızlığı bir görelim. Önce neymiş? Önce oradan başlayalım. Ne tür haksızlıklar yapmış size bir bakalım. Evet. Ya tutkulu bir beraberlik varmış. Bu, çok tutkulu bir beraberlik varmış. Ama maalesef bu tutkulu beraberlik o kadar tutku had safhaya ulaşmış ki bir şekilde kıskançlıklar, çekememezlikler, ne bileyim işte onunla görüşme, buraya gitme gibi gibi bir takım şeyler çıkmış olabilir ve aranızda bunlar tartışma konusu olmuş olabilir. Sizi çok kıskandığını söyleyebilirim. Evet. Ve hani bu kıskançlık krizleri sırasında durumun hep böyle bu şekilde gideceğini düşünerek, yani haksızlık ettiğinin farkında, bu şekilde gideceğini düşünerek yeni bir yön çizmeye, yani yeni bir hedef koymaya ya da kendine yeni bir yol çizmeye odaklanmış. Devam ediyoruz bakalım.
Evet. Şimdi eğer bu eyleme hemen eyleme geçerse, hiçbir şey yapmadan doğrudan eyleme geçecek olursam diyor, bu olay ters tepebilir diyor. Yani karşı taraftan, yani sizden gerçekten istediğim sonucu alamayabilirim diyor. Hani aşkımı ilan etmeye kalksam soğuk karşılayabilir diyor. <laughs> Beni kale almayabilir diyor. Beni hiçbir şekilde kendine muhatap almayabilir diyor. O yüzden diyor ben ilerleyen dönemde hani dengeli bir şekilde ona planlarımdan bahsedeceğim diyor. Ama şu anda planları da yok. İşin kötü tarafı o. Yani şu anda kendine sizinle ilgili bir takım planları da yok. Şimdi bir şey istiyor, karar vermiş ama bu eylemi nasıl gerçekleştireceğini bilemiyor. İşte ben ona gidersem beni kürekle kovalar diyor. Ona aşkımı ilan edecek herhangi bir jestte bulunursam o zaman bana soğuk, çok soğuk davranır diyor. Fakat diyor ben ona diyor en güzeli diyor gelecekle ilgili planlarımdan bahsederek bir girizgah yapayım şeklinde bir düşünce tarzı var arkadaşlar. Şimdi sorumuza tekrar gelirsek, aramızda her şey bitti mi yoksa? Hayır arkadaşlar. Aranızda her şey bitmemiş ama çareler arıyor. Ama yani çok da böyle çare bulacak durumda da değil. Neyse bir karar veriyor eninde sonunda da bir şekilde size kendini gelecekle ilgili beklentilerini, sizin beklentilerinizi gibi gibi şeyleri anlatmak için karşınıza çıkacak. Hani boş boş da çıkmayacak, onu da söyleyeyim size. Evet. Filimizin açılımı bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi gelelim, şöyle bir kaplumbağamız vardı. Şöyle küçücük minnacık bir kaplumbağamız vardı. Bakalım bununla ilgili nasıl bir açılım çıkacak. Kaplumbağayı seçenler için arkadaşlar aramızda her şey bitti mi yoksa diyoruz. Yoksa'ya şimdi bakmaya başlıyoruz. Bitti mi yoksa? Oy. Şimdi bu sizi çok özlemiş arkadaşlar. Burnunda tütüyorsunuz. Burnunda tütüyorsunuz. Göresi var, istiyor. Bir an evvel yanınıza gelmek istiyor. Bununla ilgili de böyle bir Eylem hazırlığı içinde. Eylem yapacak arkadaşlar. Hani haber gönderecek, iletişim kuracak değil. Doğrudan doğrudan eylem yapacak. Bu kişi aslına bakarsanız hani şu ana kadar belki değişik dönemlerde bir takım hamleler yapmaya çalışmış ama çok da başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Ya size ulaşamadı ya da ulaştı, beklediği sonucu alamadı. Ama bu kişi zaman zaman sizi yoklamış. Yoklamış derken yani belki hiç haberiniz olamadı maalesef. Belki de haberiniz oldu, geri püskürtmüş olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi tabi bunun açılımına bakacağız sonra da. Şimdi aranızda konuşulmayan, sır şeklinde kalmış ya da sizin tam olarak onunla ilgili bir takım şeyleri bilmediğiniz durumlar var. Bu durumlara biraz sonra bakacağız. Şu anda belki ondan hiç haber almıyorsunuz. Fakat bu kişinin bir takım sırları var arkadaşlar. Evet, sizinle ilgili hayalleri bitmemiş. Bitmemiş. Yani daha yapacak çok şeyimiz var. Biz onunla ayrı kalamayız diyor. Ben zaten onu çok özledim diyor. Çok burnumda tütüyor diyor arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Evet. Şimdi olaylara bu da maalesef kendi açısından bakmış. <laughs> Kendi gözünden görmüş. Kendi duygularıyla, kendi mantığıyla düşünmüş. Kendi duygularıyla hareket etmiş. Sizin tarafınızdan bir türlü Allah Allah, hep aynı kartlar mı gelecek yoksa? Yok, hayır, pardon, özür dilerim. Evet, kendi açısından bakmış. Hep böyle duygusal yönden de mantıksal yönden de hep böyle empati kuramamış bir türlü. Şimdi bu kişi hani bir eylem yapacak diyorum ya. Bu kişi artık hayatına bir çeki düzen vermek istiyor. Artık bir şeyleri toparlamak istiyor. Artık hani benim de hani belki bir yuvam olsun diyor. Belki hani benim de ciddi bir ilişkim olsun diyor. Ben de artık diyor sıkıldım bu hayattan diyor. Hani nasıl bir hayat sürüyor bilmiyorum ama böyle söylüyor. Peki.
Oh. <laughs> Arkadaşlar bu kişi sizin için yanıp tutuşuyor. Öyle böyle değil. Zaten çok tutkulu size karşı ama sizin için yanıp tutuşuyor. Ve şunu da söyleyeyim. Biraz da hani böyle kendini savunmaya almış ilişki sırasında. Kendi tarafından bakmış, savunmaya almış kendini. Kendine gelecek bir takım zararları önleme yönünde bir takım hareketler. Yani biraz bencilce kendi tarafından bakmış, biraz bencilce davranmış. Böyle bir takım durumları da var arkadaşlar. Ama bu kişi artık yasal zeminde bir birliktelik istiyor diyebilirim size. Hani bu saçma sapan ilişkilerden ziyade yasal zemine oturmuş bir ilişki istiyor diyebilirim. Uzun soluklu, herkesin tanıdığı, herkesin bildiği güzel bir ilişki istiyor. Çünkü hayatına bir çeki düzen vermek istiyor ve sizinle ilgili hayalleri bitmemiş ve sizi çok özlemiş ve size karşı tutkuları has safhaya ulaşmış ki bu da eylemi tabii ki daha da hızlandıracak diyebilirim. Şimdi şurada arkadaşlar bu sırları neymiş bakalım bir bunun. Şimdi bunun bir takım mücadeleleri var arkadaşlar. Bir takım mücadeleleri var. Oo, bir takım çatışmalar, bir takım kavgalar. Bu aile içinde de olabilir, arkadaş çevresinde de olabilir, iş çevresinde de olabilir. Allah Allah. Bir şeylerin açığa çıkmasını istemeyen bir durum var şimdi burada. Şimdi arkadaşlar hayatının önemli bir bölümünü ne diyeyim size? Kelimeyi tam olarak bulamadım. Evet, hayatının büyük bir bölümünü kaplayan bir insan var. Bir kadın ya da bir erkek var. Yani hani gün 24 saatse belki 12-13 saati onunla birlikte geçiyor. Aynı iş yerinde de olabilir. Aynı evde, aynı çatı altında da olabilir. Fakat bu kişiyle ilgili hani Başkalarının bilmediği bir durum var aralarında. Yani başkalarının bilmediği bir takım durumlar var. Hani ve bu konuda karşılıklı bir çatışma var ve karşılıklı bir mücadele var, anlaşmazlık var. Bu iş yerinde bir ortak olabilir, bir iş yerinde partner olabilir ya da birlikte yaşadığı bir insan olabilir şimdi ya da bu kişinin annesi ama çok değer verdiği, o da ayrı yani değer de veriyor. Her ne kadar çatışıyorsa da hani değer de veriyor. Onun gerçekten değerli bir insan olduğunu da düşünüyor. Böyle bir insan var. Bununla ilgili evet. Şimdi bu kişiye biraz parasal yardım yapıyor olabilir arkadaşlar. Para konuları geçiyor aralarında çünkü çok fazla bir yardım yapıyor olabilir. Ve evet. Fakat şimdi yardım yapıyor olabilir ama sanki hani bunun karşılığını da istiyormuş gibi bir durum var. Hani bir gönül meselesi değil bu arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Bir hani böyle ortaklık olur, bir partnerlik olur. Ama hani sanki gizli tutulması gereken bir durum var yani. Çok enteresan. Bu kişiye karşı biraz acziyeti var. Yani herhalde çok fazla borcu var, bir türlü ödeyemiyor. Ve bunun ezikliği altında kıvranıyor. Kıvranırken de kimseye bir şey söyleyemiyor. Hatta bunu sır gibi saklıyor da olabilir arkadaşlar. Evet. Bu durumdan bu kişi kurtaracak kendini. Ama sanki hani karşı taraf bu paraya yardımını hani böyle karşılıksız yapmak istemiyor. Sanki bir takım ondan menfaat sağlama yönünde bir takım şeyler istiyor. Yani bu kişi evli de olabilir arkadaşlar. Ne bileyim yani çok fazla hikaye geldi aklıma ama yani hoş, uygun bir durum değil, onu söyleyeyim size. Yani aklınızdaki kişi gerçekten hani Kötü niyetli değildir. Sadece parayla ilgili mevzular geçiyordur aralarında. Ama karşı taraf onu sömürmeye ya da bir takım amaçlar için kullanmaya çalışıyordur. Bu da onun hoşuna gitmiyordur. Bu da o yüzden bunu saklıyor olabilir arkadaşlar. Durum bu. Peki zaman zaman sizin ile iletişime geçmeye ya da bir şekilde size ulaşmaya çalışmış, ya ulaşamamış ya ulaştı ters döndü. Evet. <laughs> Şimdi bu kişi biraz korku var tabii. Hani hamle yapmış, bir şeyler yapmaya çalışmış ama hani böyle dolu dizgin bir hareket olmadığı için ya sizin tarafınızdan terslenmiş olabilir ya da hani kendine çok fazla güvenemediği için arkadaşlar hani belki iki kere çaldırıp telefonu kapatmak şeklinde bir şey de olabilir. Ya da bir takım mesajlar yazıp tekrar silmek şeklinde bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bu durumda böyle diyoruz. Evet. Şimdi gelelim şeye. Şurada evet yasal bir zemine oturtmak istediği durum vardı. Sizinle ilgili bir de ona bakalım. Evet. Evet, yeni bir başlangıç yapmak istiyor sizinle, artık şu ölü uykusundan uyanmak istiyor. Evet, kalbinizi de kazanmak istiyor bu arada. Kalbinizi kırmış ama kazanmak da istiyor. Ve size gerçekten reddedemeyeceğiniz bir teklifle gelmek istiyor. Bunun için de fırsat kolluyor. Ama öncelikle şu kadınla arasındaki şu olayları düzeltmesi gerekiyor. Öncelik o arkadaşlar. Evet. Planları var, hayalleri var, özlem var. Her şey çok güzel olacak. Ve şunu söyleyeyim, aramızda her şey bitti mi? Yoksa evet, yoksa devam ediyorsunuz arkadaşlar. Benim söyleyeceğim bu kadar kaplumbağayı seçen arkadaşlarımız için. Evet. Kaplumbağa. Evet. Açılımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiyseniz, uyumlandıysanız lütfen beğeni butonuna basalım.
<laughs> Yok ben uyumlanamadım diyorsanız diğer desteleri dinleyin. Diyorsanız ki hiçbiriyle uyumlanamadım işte falan, o zaman ben özel açılım, özel açılım diyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bir devemiz var şöyle. Bakalım bize bu devemiz neler anlatacak. Arkadaşlar bunlar yapma gül değil, benim bahçemden koparttığım güller. Ama o kadar <laughs> güzeller ki anlatamam size. Mis gibi de kokuyorlar. Bütün gülleri telef ediyorum. <laughs> Kopart kopart. <laughs> Küstürmesem bari. Küsmez onlar bana. <laughs> Hop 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 hop. What is it? Oo, kadersel bir döngü arkadaşlar. Kadersel bir döngü. Kadersel bir süreç. Kaderinizde olan bir kişi. Ben onun kaderindeyim diyor. Siz soruyorsunuz aramızda her şey bitti mi diye. Hayır diyor, ben onun kaderindeyim diyor. Ben onun kaderindeyim diyor arkadaşlar. Of, ama çok korkuyorum diyor. Niye korkuyorsun? Neden korktuğuna bakacağız arkadaşlar. Ben çok korkuyorum diyor. Onunla iletişim istiyorum diyor. Onunla haberleşmek istiyorum diyor. Ondan haber almak istiyorum. Arkadaşlar bir telefon geldi. Telefondan sonra kayda devam ediyordum güya. Bir baktım oho hiçbirini çekmemişim. Şimdi bu devenin açılımını en baştan yapıyorum artık. Ne yapayım, böyle açık oldu. Ne yapalım artık, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne diyeyim şimdi? Şansımıza böyle oldu. Evet, şimdi başlayayım. Hani sorumuzu tekrar sorayım. Aramızda her şey bitti mi yoksa dedik. Ne bittisi ya diyor bize. Çünkü o benim kaderimdeki kişi diyor. Ben onun kaderindeyim diyor. Böyle bir şey yok diyor. Ama benim bir takım korkularım var diyor. Sonra işte ilerleyen şeylerde tekrar çektim. Nedir senin korkuların dedim. Mutlu olmaktan korkuyorum diyor. Neden mutlu olmaktan korkuyorsun dedim. Çünkü dengem bozuluyor diyor. Hani ben çok mutluluk bana yaramıyor diyor. Ve şunu da söylüyor. Bunu sonradan şurasıydı pardon. Evet, burasıydı. Dengem bozuluyor benim diyor. O yüzden diyor ben diyor çok mutlu olmak istemiyorum diyor. Demek ki çocukluğuna dayalı bir şeyler var. Çok mutlu olduğu dönemde bir şeyler yaşadı. Hayatı alt üst olduysa ne bileyim gençlik yıllarında ya da işte gibi gibi bir takım durumları vardıysa bu kişi mutlu olmaktan korkuyor. Şu anda iletişiminiz olmayabilir ama bu kişiyle bir iletişiminiz olacak. Bu kişi sizi arayacak. Ve o diyor evlenmek istemiyor diyor.
Yani nasıl evlenmek istemiyor dedim ben de. O diyor evlenmek istemiyorum dedi diyor. Yani durum şöyledir diye açıklama yaptım akabinde. O evlenmek istemediği için, aklınızdaki kişi evlenmek istemediği için siz de bunun gururunuza yediremediğiniz için ben evlenmek istemiyorum demiş olabilirsiniz. O öyle söyle, siz böyle söyleyince de o almış o kelimeyi, yani o cümleyi, ben evlenmek istemiyorum cümlesini size yansıtmış. İşte o evlenmek istemediği için ben de evlenmiyorum. Aslında sizin istediğiniz geleneksel yapıda bir birliktelik, bir beraberlik. Ve şunu da söyleyeyim. Siz ne yaparsın o ne yaparsa yapsın bir şey elde edebilecek durumda değil arkadaşlar. O ne yaparsa yapsın bir şey elde edebilecek durumda değil. Yani siz adım atmadığınız sürece, yani siz ona yeşil ışık yakmadığınız sürece bu ilişkide çırpınsın dursun, hiçbir şeye fayda etmez, öyle söyleyeyim. Şimdi o bir fırsat kolluyor. Şimdi kadersel sürecinize dahil olmak adına bir fırsat kolluyor. Ve aslına bakarsanız hani merak da ediyor sizi. Çok fazla merak ediyor. Ve bunun için de sağlıklı bir iletişim, hani sürekli bir iletişim halinde olmanızı istiyor. Ama hayatında bir takım şeyleri bitirmesi gerektiğini de biliyor. Yani artık bir şeyleri sonlandırması gerektiğini biliyor. Dedim ki neyi sonlandırması gerekiyor? Burada bir kere bekleme sürecini bitirmesi gerekiyor. Bu bir. İkincisi bu durumu, hani bu acıların çocuğu durumunu bırakması gerekiyor. Artık bir şeyler yapması için bu acıların çocuğu küçük Emrah durumunu bırakması gerekiyor. Ve bunun dışında arkadaşlar artık hani şimdi bir şeyler yapmak istiyorum, onu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum, iletişim kurmak istiyorum, şöyle yapmak istiyorum diyor, diyor, diyor. Ama bununla ilgili planın var mı? Yok. Yok. O zaman plan yapacaksın. Plan da yapacaksın. Senin planın da yok yani. O zaman bir de plan yapacaksın. Peki plan yaptın, harika, süper. Bir de tabii ki <laughs> eylem yapacaksın. En önemlisi de bu. Yani sen hiçbir şey yapmıyorsun. Zamana bırakmışsın. Ondan sonra acıların çocuğu Emrah kıvamında geziyorsun. Bir de mutluluktan korkuyorum diyorsun.
Böyle olursa nasıl bir ilişki sürdürülebilir? Sürdürülemez. O yüzden sen bunları bir bitirmen lazım ve artık hayata karışman lazım. Bu fırsatları değerlendirmen lazım ve kadersel sürecine dahil olmak için harekete geçmen lazım. Artık savunmayı bırak, bu konularla ilgili savunmayı bırak, bir eylem yap, eylem yap ve hayatının aşkına dolu dizgin ya da kaderindeki kişiye dolu dizgin koş diyoruz arkadaşlar. Evet. Neydi? Aramızda her şey bitti mi yoksa? Evet. <laughs> Biten eden bir şey yok arkadaşlar. Aynen devam edecek. Çünkü o çok kendinden emin bir şekilde ben onun kaderindeyim dedi. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar uyumlandıysanız lütfen beğeni butonuna basın. Yok ben uyumlanamadım diyorsanız diğer desteleri dinleyin. Derseniz ki ben hepsini dinledim hiçbiriyle uyumlanamadım. O zaman diyorum ki özel açılım, özel açılım arkadaşlar, özel açılım. Evet. Ya <laughs> niye beğenmiyorsunuz anlamıyorum yani. Hani abone olun falan demiyorum. Abonelikte gözüm yok. Yani ister olun ister olmayın. Çünkü zaten gelip gelip izliyorlar. Bir şey fark etmiyor. Yani onlar belki farkında değil ama biz her şeyi görüyoruz zaten. Gelip gelip izliyorlar. Abone olmuyorlar. Beğeni yapmıyorlar. Nasıl iş bu? <laughs> Para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Yani belki güzel bir iki kelam, bir iki yorum, değil mi? Ya da bir iki beğeni, illa yorum yapın da demiyorum yani. İlla yorum yapacaksınız falan diye öyle bir şeyim de yok, bir <laughs> zorlamam da yok ama yani bu nezakettir yani sonuçta. Nezakettir. Bir şeyden faydalanıyorsanız, bir şey sizin hoşunuza gidiyorsa bir tebessüm edersiniz, ne bileyim. İşte bir beğeni yaparsınız, bir teşekkür edersiniz. Hani çok enteresan bir durum var burada. Ben <laughs> anlamış değilim. Çok mu uzattım ne? Aman. <laughs> Kendinize iyi bakın. Her şey istediğinizden çok çok güzel olsun. İstediğinizden çok çok mükemmel olsun. Ve hayallerinizin ötesinde olsun diyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar diyorum ve hoşça kalın.